Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. sekiz Temmuz günü İsveç Ligi on dördüncü hafta mücadelesinde Norrkopping Kalmar'ı ağırlayacak evinde. Norrkopping geçtiğimiz seneyi çok alt sıralarda tamamladıktan sonra bu sene üst sıralarda şu an yedinci sıradalar. yirmi puan topladılar. Kalmar ise on altı puan toplayıp on birinci sırada şu an. Baktığımız zaman aslında birbirlerinden çok farklı iki ekip. Norrkopping genelde gollü maçlar oynayan ve hücum anlamında iyi bir futbol oynayan bir takım. Deplasmanda oynadığı maçlarda bile hücumu düşünüyorlar diyebiliriz onlar için. Özellikle iç sahada oynadıkları altı maçın beşi üst bitmiş. Sadece tek bir biten, tek alt biten bir maçı var. O da Helsingborg'la oynanan bir sıfır biten maç ki o maçta da Helsingborg çok fazla gol kaçırmıştı. Kalmar'a baktığımızda ise tam tersi. Daha çok savunmayı düşünen ve daha az gollü maçlar oynayan, özellikle deplasmana gittiği zaman savunma yapan ve oynadığı maçların, onların da oynadığı altı maçın beşi alt bitmiş. Ama ben bu maçta Kalmar'ın gol bulacağına inanıyorum. Çünkü hani Norrköping'e karşı gol atamayan iki takım var. Bir de Helsingborg. O maçta çok gol kaçırmıştı Helsingborg. Zaten ligin güçlü ekiplerinden biri. Diğeri de ligin dibindeki Örebro <clears throat> ki onlar da zaten çok zayıf bir ekip. Gerçekten hücum anlamında değil, hani hem savunması hem hücumu tamamen çok zayıf bir ekip ve gol bulamamaları zaten sürpriz olmamıştı açıkçası o maçta. Ama ben Kalmar'ın Norrköping'e gol atacağını düşünüyorum. O yüzden gol bahsi olarak karşılıklı gol var önereceğim. Ve yine aynı şekilde maç sonu bahsine baktığımız zaman da yani geçtiğimiz sene oynadıkları aralarındaki maçlarda Kalmar'ın açık bir üstünlüğü vardı. İç sahada farklı kazandılar, deplasmanda kazandılar. Bu maçta da belki yine Kalmar bir sürprize imza atıp deplasmanda galip gelebilir bence Norrkopping karşısında. iki birlik, üç birlik bir galibiyet alabilir deplasmanda. Deplasman takımları geçtiğimiz hafta çok fazla sürpriz yaptı. Bu hafta da devam edebilir. Hani İsveç Ligi'nde sürprizleri zaten denemek gerekiyor. O yüzden bir sürpriz kuponunda maç sonu iki önereceğim. Ama hani banko bahsi bence karşılıklı gol var bahsi.
Babatorik.